Ama herkes girmiş ben kalmışım.
Memlekete yardım ediyorum şu an. Hadi ben amına koyayım seni bekliyoruz. Bak uyuyor gösteriyor beni.
Benim bu mouse.
Uzun süre mouse'a dokunmadım ki.
Araba yapıyordum ben.
Na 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 na.
Araba robot.
Aa.
Gel bakalım.
Ah.
Çok kolaymış ya bunu yap o şeyi yapması.
Bana gel.
Dur dur, doğru save açman lazım. Ha, unutma.
Doğru doğru. Bir dakika.
Doğru save açman lazım.
Doğru.
Lan.
Dur.
Ya.
Geri zekalı bir dur ama. Devam et. Hangi save?
Bu. Bu kuzeyli olan bu bizim.
Tamam.
Orman çocukları.
Ya, ya orman çocukları diyor ya.
Katılın hadi.
Allah belanı oyunu izledim ben yanlış.
Tamam geliyoruz.
Ya o Arda abi bence ya, izlemek istiyor ne gerizekalı.
Yanlışlıkla tıkladım kardeşim artık kapat onu.
Aç bir de izlesin bir yandan.
Kara bulutları dağıtıp atmalı. Herkes yayın açabilir mi?
Benim pencere açık bir dakika.
Yarın kardeş ben yeter.
Arda abi sen de yayın açsana. Bak bak bak. Bak.
Ya seni bu sen böyle yaptığın için de açmayacağım ya.
Beni şeyde izlersiniz yayında.
Dayı yayın aç.
Evet abi.
Yayındayım zaten.
Ne diyeyim?
O değil dayı, Discord neyse boş ver. Hadi gel dayı hadi.
Yok. Geldim ya.
Arda abi niye kapatıyorsun, ayıp değil mi?
Dur Nvidia ayarlıyorum.
Dayı oyuna gir artık.
Oyundayım ya.
Hayır oyunda değilsin.
Ya sunucuya gir sunucuya.
Ha. Ya.
Ya oho.
Ha.
He.
Oyunda sana davet atamıyoruz burada hani. Sen gireceksin.
Yo davet atabiliyorum da davetsiz girebilirsiniz bana.
Ha.
Evet davetsiz.
Hadi başla hadi. Girdik yapımız başla.
Başlatıyorum zaten.
Davetsiz gelirsem nasıl olur mu?
Olmalı insanları.
Tamam. Oğlum keşke beşli de dörtlü yapsaydın. Şu kuzey muzeye de girer aradan amına koyayım.
Ha girsin ne yapalım Allah Allah.
Vururum kafasına.
Vur. Senin olsun. Bir şey diyeceğim, bizim bu Kürdü ta spawn atmayacak değil mi? Öldüğü yerden başlatacak.
Evet.
Sarı.
Zaten spawn yerimiz değil mi amına koyayım bizim?
Dağıtıp at. Evet de yani.
Olur la bize illa yani.
Hasan.
Lan.
Lan. Lan. <chuckles> Aynı anda dedik ne oluyor?
Lan <laughs> bir dakika.
Lan Hasan.
Hasan olmuş oğlum. Bence o Hasan değil. Bence Hasan o değil. Hasan şu an diğer tarafta.
Hasan.
Spamda bence Hasan. Spamda.
Çık şuradan Hasan.
Onur.
Hasan.
Şuraya vur belki bir anda şey olur.
Karabasan.
Bence Hasan değil oğlum o bence.
Galiba değil. Üstünden çiğniyor <unintelligible> bir de vuruyor baltayı.
Onur. Vurma vurma oğlum. Diğer spawn'a bak spawn'a.
Ama ceset gidiyordu. La bir git. İn aşağı.
Ah,
Bu Robbie değil de Kelvin diye aratsana bir de o şeyde adını.
ah. Mına kodumun. Mına. Bomboklat.
Aa yemeğim yok. Yemeği olan var mı?
Bombo.
Ha varmış.
Uf, kafası koptu.
Of çaklıt.
Çakıp ne dur. Benim yemeğim var mı? Oh pişmiş balık. Nam nam. Ben yine susuzluktan gebereceğim ya, bir su içeyim.
Abo, abo ben de açım.
Lan ben de Onur ben de ampul bulmuşum. Neyse.
Tövbe tövbe.
<laughs> Hadi şey yapalım. <laughs> AKP'yi kuralım önce.
<laughs>
Biriniz yemek toplasın ya.
Toplarımı ben birazdan.
Yok. Şeyi Hasan'ı aramaya gidiyorum ben.
Ben Hasan'ı bulmaya çalış bakalım ama gelmesi gerekmiyor mu zaten yanımıza ya?
Hasan. Bak abi Hasan.
Hasan, bak Hasan. <laughs>
Ben su içemiyorum.
Hileler açılmıyor oğlum. Hilelerden açıp da spamlayalım direkt Hasan'a bunu.
Yemek sen buradan mı topluyordun?
Evet abi su içmiyorum. Yok abi su içmeye geldim de su içemiyorum abi.
Balıkları.
Niye su içemiyorum ben?
Oğlum kum var hala. Git biraz daha ileri git.
Yukarıda şey vardı.
Salak biraz daha git. Kum orası abi, orada su mu içilir?
Burada içtim ben geçen.
Arkadaşlar bir iyi bir iyi kötü haberim var.
Git biraz daha. İyi haberin ne amına koyayım.
İyi haberim galiba o yerde yatan Hasan, kötü haberim Hasan ölü.
<laughs> Ya.
İkisi de kötü abi. Belki acaba adı Kelvin mi amına koyayım?
Oldu.
Robbie mi?
Kelvin abi ismi Kelvin yapıyorsun.
Tamam da ayarlarda Robbie mi? Robbie yazıyor da ya.
Belki farklı bir karakterden şey yapmışlardır.
Tamam ilk başta adı Kelvin diyor.
Evet.
Ya abi ama ya ben çok istiyorum ben bu adamı.
Mehmet abi su içemiyorum. Ne oldu? Ben banlandım mı okyanuslardan?
Sabah bir umut var içimde.
Balık yok balık.
Hava olsa geri gelirsin diye.
Ben balık aldım zaten.
Her şey aynı yeri.
Susadım ya su içemiyorum.
Ya balık bence buradaki öbür tarafta.
Arda abi sesin bu arada mikrofon kapalı olsa da geliyor yani. Şu an duyuyorum yani, niye küfür ediyorsun ki?
Abi su içemiyorum ya.
Arkadaşlar Hasan'ı kaybettik. Bir mezar yapalım, bir anıt.
Tecrübe
Yok ya Hasan gelir ya. Merak etmeyin.
İnşallah gelir abi.
Sen yanlış yapmamışsın. Soru yanlışmış ya.
Oğlum ne alakasız şakalar yapıyorsunuz siz ya.
Ki
Arda abi mikrofonu kapalıyken nasıl konuşabiliyorsun?
Mikrofonum açık.
Bana niye kapalı?
açtı ya adam.
Açık oğlum mikrofonum.
Maymun sen.
Benim yayına bakarsan anlarsın.
Yayınımın sesi kapalı, sen de onu görüyorsun. Salak.
Hayır, senin mikrofon kapalı direkt.
Senin yayına bakıyorum zaten amına koyayım ya.
Ama ben su içemiyorum oğlum.
<laughs> Öyle o zaman.
Öyle o zaman ne su içmiyorum.
Ya ben bodunları ki bak Kelvin'e şey taşıtacaktım, Hasan'a taşıtacaktım öf ya.
Çok iç. Artık yeter.
Ya hiç hile mile yok mu ya?
Hileler nasıl açılıyor?
Heh. Of.
Dur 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 dur.
Bir baksana Mert hile açılabiliyor mu diye.
Ya, ya sokacağım yine şimdi nerede konuda ya.
Yemem lazım ya, çok açım. Başka balık var mı?
Şey Hasan'ı yiyelim.
Ya ben balık topladım, sen gel abi gel.
Aa, Onur.
Balıkları olduğu gibi mi yiyorsun abi?
Onur. Ekran kapandı.
Gel abi gel, ben topladım gel, sen bunlar ne yapacaksın gel.
Onur burada mısın?
Mehmet abi.
Onur gitti.
Mehmet abi gel abi. Tamam su iç abi de gel.
Onur. Ekran kapandı. Discord'dan gittin amına koyayım.
Abi gel ben iki tane daha balık toplayayım. Şu balıkları koyup geleyim.
Benim DLS de kapanmış ya, geliyor şimdi.
Hadi çabuk.
Tamam bekle.
Mehmet abi. Mehmet abi. Abi olduğu gibi yeme öyle.
Evet abi.
Öldüğü gibi yeme, hastalık falan kaparsın. Bir de az doyuruyor öyle zaten. Toplayacağız balıkları, niye şey yapıyorsun abi?
Ya yiyeyim de şey aç kalmayayım ya.
Bu ben senin çantana... Ben senin 2 dakikaya doyurdum abi. Ne şey yaptın? Abi iki tane balık atıyorum çantana. Sen bunlarla kamp ateşine doğru git, ben de geleceğim arkandan. Kamp ateşine git abi, tamamdır.
Beraber yapalım, beraber pişirelim ya.
Abi fark etmez. Az daha toplayayım da şimdi lazım oluyor işte. Tamam tamam topladım abi. Yerim yetmez abi, boş ver toplama şey.
Onur.
Ha.
Ekran aç bir.
Üç tane balık toplayabiliyorsan. Abi yeme öyle diyorum ama. Niye tuttuğun gibi yiyorsun?
Ne yapayım, yedik işte.
Onur.
Hileyi mi açtırtacaksın Arda abi?
Oyuna gel.
Karnını doyurmuyor abi, niye öyle?
Oyuna gel. F1'e bas.
Ne?
F1.
Bastım.
Yaram olmadı tamam.
Allah'ım öyle. Gel abi şunu al bir.
SC'den yapamıyoruz mu?
Bak abi önümdekini alsana abi.
Hayır. Bilmiyorum belki şeyi vardı.
Şunu al, kamp ateşine gidelim abi.
Oynanışa gel bakayım. Bak bakayım orada şey var mı? Fonksiyon var mı?
Önümdekini al abi.
Hile komu.
Abi şu önümdekini al abi gel.
Büyük kafa modu ne?
Gel alayım.
Aç bak. Uygula de aç uygula de.
Bunu al abi.
Daha alamıyor.
Tamam yerim yokmuş abi. Tamam gel yürü gidelim.
Oyna de. Bana bak.
Gel abi gel, tamam alamayacak bir şey olmaz.
Hadi.
Lan? <laughs>
Yeterince topladık, gidelim. Ne oldu?
Yayına bak. Yayına. Yayına.
Geliyorum ya. Korkuyorum. <laughs> Allah
<laughs> Koca kafa.
F10'a bassana F10'a. O F10'a bassana.
gel abi.
Olmuyor yok. Bastım ben zaten. Hepsi teker teker denedim.
Uf.
Ha bir dakika lan bu şeymiş bu amına koyayım bu hileymiş direkt.
Saydım kaç gün oldu.
Beyler biri kamp ateşi yaksın.
Saydım kaç gece doldu.
Yaktım abi, gel abi pişirelim.
Abi iki tane de sen al. Pişince alır yeriz. Oğlum korktum bir anda oraya dedim ama. Sen...
Ben de attım.
Bir dakika ben toplayayım.
Burayı niye kapatamıyoruz?
Aa!
Tamam abi. Bunlar pişince yap.
Aa! Onur!
Ne?
Enter'a bas, Enter'a bas. Bekle lan ben yapıyorum ama. <laughs> Aa, Kelvin mi bunun adı?
Abi.
Yok. Robbie mi? Robbie State.
Robi ya da kel işte abi.
Robbie State Info. Spawn.
Abi şunlar da pişince sen kendinkileri al abi. Ben kendinkileri aldım, sen de şunlar pişince al abi.
Tamam.
Şimdi pişince al abi. Alsana abi. Yanmadan al abi.
Çok açım, çok açım, çok.
Beyler, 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 beyler. Bak
Al abi.
Ne?
bakayım bana bir.
Abi balığın yere düştü, balığın nasıl?
Bir yaram olmaz.
Abi balığın yere düştü, balığını al abi.
Allah Allah.
Balım yere mi düşmüş? Beyler kim aç?
Evet, yere düştü.
Balım.
Balığın yere düşmüş abi. Balığın. Balık.
Canım.
Motof. Yaprak zırh yapayım mı Onur sana? İstersen
Bana bir şey yapma.
Bana bir şey oldu.
ben yapacağım.
Lan kapı nerede?
Kendime. Allah belanı. Ne?
Burada kapı vardı.
Bana bir şey oldu.
Kapıya ne oldu?
Benimki dondu.
Abi sen şu an yeri izliyorsun, bir şey oldu sana. Ne demek kapı nerede var? Lan kapı nerede?
Ama ben de fark ettim ya, kapı yok.
<laughs> Harbi kapı yok. Yavaş ama.
Kapı belli olmuyor bu arada.
Çok güzel kapı yaptın.
Haydi kaç gün oldu.
Kapı nasıl açılıyor? Ya bu nasıl kapı? Yürüyünce açılan kapı koymuş.
Haydi. Ben Mevlüt bir sus bir ya.
Aa benim yayına bir şey oldu ha.
Gel Mevlüt, şuradaki taşları toplayacağız. Bu taşları arabaya koyabiliyoruz mu acaba ya?
Bilmiyorum valla.
Gel şu taşlardan topla. Şu arabaya koyabiliyoruz mu?
Zırh yap.
Gel bakalım bir de. Ya bu Kelvin niye? Ya üf, Hasan. Koyamıyoruz. Taş taşımak için bir şey lazım bize.
Ya ben bizi yapamıyorum.
Neymiş?
Benimki dondu. Şeyim dondu.
Aa, korktum lan.
Yaprak zırh. Ne oldu? İyi misin?
Şu gölgeyi Adolf Hitler'in şeysi.
Ne? Bak artık zırhım var artık. Artık daha güvenliyim.
Ulan benim
Yaprak
Benim de zırhım vardı. Benim zırhıma ne olmuş?
bilgisayar kafayı yedi ha.
kırıldı. Senin zırh taştan, şeyden, etten, kemikten zırhtan.
Ya Mevlüt yardım edeceksin mi?
Kardeşim gel edeyim mi? Allah Allah. Al.
Topla taşı, bir sürü taşları topla. Oha. Dayı sen de yardıma gelsen şu taşların hepsini topla.
Dayıcım benim bilgisayar birazcık dondu. Onu yapıyor.
Şu an olduğu yerde kaldı şey abi. Evet abi.
Bu ne ya?
Koy şuraya.
Bu ne ya?
Koy şuraya.
Buraya mı? Atıyorum bak.
Evet. Ya atmayacaksın. Gerizekalı koyacaksın.
Özür dilerim. Nasıl koyacağız?
Oğlum sen mouse ya bırak, G bas. G bas. Yere bak. Yere bak, bak G bas.
He, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ya bırak sen, bıraksana şunları.
Evet. Al.
Allah Allah.
Benim de olmadı kardeşim, yapamam.
Ne yapacağım şimdi söyleyin. Düzelttim birazcık.
Ama nasıl oraya koyayım?
Buranın şeyi eksik.
Hı.
Bir dakika dur, bura bozuk. Lan ne oldu?
Oy.
Amına kodum çalışmıyor. Bu Kelvin'i silemiyoruz mu ya?
Taş getirsene.
Al. Fırlattım oraya bak. Çok komik fırlatıyorum neyse al.
Ver Kelvin'i sildim. Şimdi bir dakika.
Ne? Ya, ya.
Ya orada.
Kölbini sildim.
Hayır.
Ya abi ciddi misin?
Oğlum acaba spamladım mı da anasının amına mı gitti bu?
Ya. Allah düşünemiyorum ya.
Allah Allah, niye bu fazla almıyor?
Arda abi Kelvin'e ne yapıyor?
Yok etmeye çalışıyor.
Kelvin'i yok et.
Yok etmeye çalışıyorum ne ya?
Yazık yazık, adam o kadar bizim karımızı çekti, o kadar yardım etti, biz yok etmeye çalışıyoruz şimdi.
Ya Mehmet şunları yukarı koyamıyorsun değil mi?
Ya yok ol amına koydum.
O kadar malsın ki.
Ya aşağı koyuyorum al işte kardeşim.
Benim niye sandığım fazla yüklenmiyor ya?
Yok ol ya.
İki tane bir balık yükledim, tamam. Gerisi yok.
İki tane balık mı yükledin?
He. Sandım anca iki tane balık yiyor.
Tamam dayı. Mevlüt taş getir taş. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun?
Ya ben şey yapıyorum onun yardım dur.
Git koy oraya.
Ha.
Arkadan.